Denizin kenarında değil, denizin içinde bir proje yapıyoruz. Denizin içinde bir proje yapmak tüm ezberleri bozan bir şey aslında. Çünkü deniz aynı zamanda sizin binalarınızı kaldırmaya çalışıyor. Normalde biz uçmaya çalışan binaları aşağıya çekmeye çalışıyoruz. Ve binalar bittikten sonra da bu binalar batmaya çalışıyor. Onları da batırmamaya çalışıyoruz. Ve bunun için hepsinin buluşu ilk kez burada yapılan pek çok teknikle yapılıyor. Zemin mekaniği konusunda hemen hemen her teknik burada kullanılmış durumda. Dolayısıyla burası devasa bir zemin mekaniği laboratuvarı gibi.
Her santimetre karesinde bir emeğim olduğunu düşünüyorum. Her santimetre karesinde bir yaşanmışlık var.
İstanbul'da olduğunuzu hissedebileceğiniz pek nadir yerlerden bir tanesi. Bazı şehirlerde yaşamanın zevki vardır. Ya şehri hissetmek, şehirle sevişmek gerekir. Siz şehri severseniz o da sizi sevecektir. Burası insanların kenti sevmesine, kentin de onları sevmesine sebep olacağını umuyorum.
702 milyon Amerikan doları Sayın Başkan.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Takvimler 16 Mayıs 2013'ü gösterdiğinde bir dönüm noktası yaşandı. İstanbul Salıpazarı liman sahasının özelleştirme ihalesini 702 milyon dolarla Doğuş Grubu aldı. Bilgili Holding'le ortaklık kuruldu. Bedel nakit ödendi. Finansman için 6 bankayla 1 milyar 20 milyon euroluk kredi anlaşması imzalandı. Toplamda 1 milyar 700 milyon dolarlık yatırım yapıldı. 30 yıllık işletme hakkı alındı.
İşin özünde Türkiye'ye gönül vermiş yatırımcılarız. Biz bu memleketin insanıyız. Bir kere memleketimize inanıyoruz, geleceğine inanıyoruz.
Galataport İstanbul, 400 bin metrekare, yani yaklaşık 53 futbol sahası büyüklüğünde bir alan. Sadece bir kruvaziyer limanı değil, oteli, dükkanları, restoranları, kafeleri, ofisleri ve müzeleriyle bir yaşam alanı.